Her hafta siyaset konuşuyoruz. Bu hafta da öyle yapacaktık ama dün e, Amasra'da hepimizi derinden üzen bir gelişme yaşandı. Amasra'daki e, maden ocağında yaşanan patlama sonucu kırk bir maden işçisi hayatını kaybetti. Öncelikle hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bugün birçok siyasetçi ve devlet yetkilisi Amasra'daydı. Patlamanın yaşandığı maden ocağını ziyaret ettiler. Ailelerle, işçilerle görüştüler. Taziyelere, cenazelere katıldılar. Açıklamalar yaptılar. Bu siyasetçilerden biri de A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Erdoğan hatırlarsanız Soma'da yaşanan maden faciasını fıtrata bağlamıştı. Amasra için ise kader dedi. Dün vardı, bugün de var, yarın da olacak dedi. Peki bu maden faciaları gerçekten de bir kader mi? Önlenemez, kaçınılamaz e, gelişmeler mi? Bunları engellemek mümkün değil mi? E, Neden sadece Türkiye'de bu maden faciaları yaşanıyor? Devlet, e, hükümet denetim görevini yapıyor mu? İşveren iş güvenliği için gerekli önlemleri alıyor mu? Bu akşam işte bu konuları konuşacağız. Şu an üç konuğum hazır. H D P eş Genel Başkan Yardımcısı ve Mersin Milletvekili Rıdvan Turan bizimle. Kendisi şu an Amasra'da. Bu akşam saatlerinde Amasra'ya vardı. Bir süre yayınımıza konuk olacak. Başka programları nedeniyle aramızdan erken ayrılacak. İyi akşamlar Sayın Turan, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar e, Kemal Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili ve Parti Meclisi üyesi Tekin Bingöl de bizimle. Merhabalar Sayın Bingöl, siz de hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. Teşekkürler.
Teşekkürler. Gelecek Partisi Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Başkan Danışmanı Cuma İçten de bu akşam konuğumuz. İyi akşamlar Sayın İçten, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Bir konuğumuz daha olacak. Maden Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Yüksel de bizimle birlikte olacak. Patlama yaşanır yaşanmaz ve hayatını kaybeden işçilerin ailelerine para teklif etme tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle yine yetim kalan çocuklar, gözü yaşlı eşler ve bağıra bağıra feryat yapan anneler, yine bağıra bağıra susan babalar, acı, üzüntü, keder, gözyaşı ve endişe. Yani yirmi bir yıldır AK Parti iktidarının bu ülkeye kazandırdığı bu.
Ve az önce de konuşuldu. Bu yirmi bir yıllık iktidarda bin sekiz yüze yakın ölümle yüzleştik ve bunların hepsine de kaza dememiz mümkün değil. Ee, yine yapılan bütün geçmişle ilgili bu tür acılı olaylarda geçmişe baktığımızda şununla yüzleşiyoruz. Bunun kaza olmadığını, bu, bunlarda e, ihmalin olduğu mahkeme kararlarına, raporlara, müfettiş raporlarına hepsi, hepsi yansıdı. Şimdi dolayısıyla bu ucuz yoldan kaçmak bunu kadere bağlamak olur. Kaderse neden hep ölen emekçiler, hep ölen işçiler, kaderse neden hep ölen gecekonduda yaşayan, askere gittiğinde şehit olan askerlerin aileleri hep mazlum, mahzun, yoksul ve yokluk içinde büyüyen ailelerin çocuğu. Eğer kaderse neden hep bunlar yani? Niye bir patron değil, niye bir farklı aileler, farklı kültürler değil? Tabii hiç kimse olmasın. Biz hiç kimsenin de ölümünden, acısından e, bir bunları gündeme getirmemiz doğru değil aslında. Ama e, Sayın Cumhurbaşkanı bu olay olduktan sonra gittiği yerde kullandığı cümle şu. Yani bakın asıl e, belki de üzerinde durmamız gereken nokta da aslında bu yani. İşte nedir? Biz Soma'da olduğundan çok daha farklı olarak çok erken bir sürede cenazeleri çıkardık. Bu yani AK Parti iktidarının, Sayın Cumhurbaşkanı'nın acısı daha taze olan ailelere tesellisi bu. İşte bunu konuşmamız lazım işte yani. Dolayısıyla bunlar olmaz. Ve yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin çıkardığı madenlerin otuz kat daha fazlasını, ömrü bile otuz kat daha fazlasını çıkartan ülkelerde bu facia yok. Bu katliamlar yok. Bu ölümler yok. Ee, bin dokuz yüz altmış üç yılından beri Almanya'da tek bir ölüm yok. Yani dolayısıyla bugüne kadar olan bu facialarda, bu, e, bu ihmal sonucu olan bu olaylarda ders çıkarmış olsaydı aslında Soma üzerinde çalışmamız gereken ve gerçekten ders çıkartmamız gereken bir olay olmuş olsaydı, hükümet açısından bunu söylüyorum, bugün bu e, facia asla olmayacak yani. Dolayısıyla e, artık halktan kopup e, saraylarda oturan ve halkın derdiyle dertlenmeyen, başımıza gelen bu tür olaylarda asla ders çıkartmayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Bunu sadece maden kazasıyla da değil veya bu madende yaşadığımız olaylarla değil, tüm her konuda buna bakmamız lazım. Suriye olayına da girdiğimizde buna bakmamız lazım. Yani Türkiye Suriye'ye girdiğinden beri beş yüze yakın şehitle karşı karşıyayız. beş yüz tane şehit verdik. Bakın eskiden bunlar hep konuşulurdu ama şu an konuşulmuyor. Dolayısıyla bu hayatını kaybedenlere Allah'tan başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Rize'deki e, programını bırakıp bugün kendisi de e, Bartın'daydı ve birçok temaslarda bulundu. Vefat edenlerin cenazesini kaldırdık. Bizim genel başkan yardımcılarımız da hepsi de sahadaydı. Ülkenin geldiği nokta maalesef e, bu dediğim gibi ölümler üzerinden de çıkan kömürün ne yemeğimizi ısıtmasından keyif du- du- duyarız, ne evimizi ısıtmasından keyif duyarız. Bu ülkenin e, yenilenebilir enerjiyle alakalı ciddi e, yatırımlar yapması gerekiyor. Evet, her madende çalışan emekçinin e, emeği bizler için kıymetlidir. Onları korumamız gerekir. Ancak şu bir gerçek ki Sayıştay raporuna da baktığımızda bununla yüzleşiyoruz. Zaten te, e, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Orada tedbirler alınmış olsaydı bu yirmi bir yıllık AK Parti iktidarında olan bu tür olaylar belki de onda biri olmayacaktı ya.
Ee, Tekin Bey, Cuma Bey de işaret etti. Kısa sürede e, yargı karşısına çıkarılacağını söyledi ama geçmiş olaylara baktığımızda örneğin Soma davasında e, şu an tutuklu sanık yok. Bir cezasızlık politikasının yürüdüğünü görüyoruz. Sizce bu olaydan sonra sorumlular gerçekten yargı önüne çıkarılacak mı?
Yani üç tane savcı görevlendirildiği söyleniliyor. Soma'da da biliyorsunuz uzun süren yargılama süreci oldu. Sonuç, herkes tutuksuz. Sonuç tamamen boş bir dosya ve sonuç Bartın, dün yaşadığımız bu olay. Burayı kim işletiyordu? Devlet işletiyordu. Şimdi devleti işleten yerlerde e, denetleyen birim ve orayı yöneten kim? İktidar. Yani eğer Sayın Cumhurbaşkanımız veya savcılar, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla savcılar bu işi emir veren, yani buranın bağlı olduğu bakanlığa kadar tüm üst kadrodaki bürokratlar eğer incelenecekse, soruşturmaya tabi tutulacaksa en azından utanma belasına diyelim bir hakim karşısında bürokratlar ifade verecekse belki o zaman samimiyetlerine güveneceğiz. Ama dediğim gibi özel sektörde işlettiğinde, devlet de işlettiğinde görüyorsunuz bir Avrupa ülkesinde, hatta bırakın Avrupa ülkesini, ikinci dünya ülkelerinde bile olmayan e, bu ölümlü olayları yaşıyoruz. Ve Türkiye'nin otuz kat daha fazla rezerv, rezervini çıkartan ülkelerde dahi bu ölümler olmuyor. Dolayısıyla burada hesap vermesi gereken bu ihmallerin sorumlularıdır. Yani bilerek aslında kazaya davetiye çıkarılmıştır. Bakın şu önemli. Sayın Cumhurbaşkanımızın Anadolu Ajansı'ndan işte tüm haber kanalına geçen bir e, görüntüsü vardır. Belki bizi izleyenlerin birçoğu izlemiştir. Orada bir bayan diyor ki benim kardeşim on beş gün önce bir gaz kaçağının olduğunu ve yakın zamanda patlama olabileceğini söylüyor diyor.
Şimdi akabinde de iki Sayıştay raporu da masada duruyor.
Neden önlem almadınız diye soruyor ama herhangi bir cevap vermiyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Peki bu üç savcının için bundan daha büyük bir delil olabilir mi? Yani bu, emin olun, gelişmiş bir ülkede olmuş olsa sadece bu olay hükümeti düşürür. Sadece bu olay. Yani Sayıştay raporunu ortaya koyduğunuz zaman bu hükümeti düşüren bir olay. Aslında bundan üç yüz yıl önce de, iki yüz yıl önce de o zamanki teknolojiyle bile bu kömür çıkarıldığında bu denli ölümler olmamasına rağmen yirmi birinci yüzyılda ve hala işte aya yol yapacağız, işte uzay, uzaya çıkacağız diyen bir iktidarda bu ölümlerin olması bana göre zaten e, savcılar için soruşturulması gereken bir değerdir. Sadece buradan baktığımız zaman. Ama dediğim gibi bunu sadece maden ocaklarıyla ilgili değil. İşte her alana ilişkin verilen sertifikalar, lisanslar, denetim, iş güvenliği, yani burada emek, emek veren, emekçi olan insanların her gün buna, buna benzer ölümlü olaylarımız var. Az önce e, Sayın Vekilimiz rakamlar vermişti. yirmi sekiz bin gibi bir rakamdan bahsediliyor. Yani yirmi beş bin üzerinde rakamlardan bahsediliyor. Ya zaten facia bir durum bu ya. Şimdi denildi, denildi, dediğiniz gibi sadece Soma katliamı bana göre zaten yüz yılın en büyük olayıdır yani. Oradaki o ilkellik, orada yaşanan e, ihmal zincirleri vesaire. Dolayısıyla tüm bunlarla alakalı ben AK Parti M H P hükümetinin derdinin emekçilerinin iş güvenliği olduğunu düşünmüyorum. AK Parti M H P iktidarının derdi patronların daha fazla, daha emekçinin e, emeğinin üzerine daha fazla ne kadar para kazanıldığı, kazanılması gerektiğini ve işlerinin daha kolay nasıl olabileceğiyle ilgili bir hükümet olduğunu düşünüyorum. Yani patronların hükümeti bunlar ya. Garibanlar dediğim gibi patır patır maalesef vefat ediyor. Ama kaza sonucu, ama ihmal sonucu vesaire. Ama patronlar bir eli yağda, bir eli balda. Çünkü iktidarın da tarzı bu. Ee, bu hükümetin e, bir an önce seçimle gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz Gelecek Partisi olarak iktidar nasip olduğu zaman Allah'ın izniyle altılı masa açısından da bunu ifade ediyorum. İş güvenliği, e, milletimizin e, bu konuda can güvenliğinin elde edilmesiyle ilgili e, bizim yüzlerce kamuoyuyla paylaştığımız web sayfasında olan projelerimiz var.
Tekin Bey çok sayıda ruhsatsız ocak bulunduğunu söyledi ve bunlarda da zaman zaman bu tarz kazaların yaşandığını söyledi. Hükümet neden izin veriyor? Sizin bu konudaki yorumunuz nedir bu ruhsatsız e, maden ocaklarına?
Sesiniz kapalı herhalde. Cuma Bey, sesiniz kapalı herhalde, mikrofonunuz kapalı, sesinizi duyamıyoruz. Ha tamam.
Yok, ses açık ama.
Ha tamam, şimdi şimdi duyuyoruz, buyurun.
Evet. Yani AK Parti M H P iktidarı son altı yıldır özellikle yolsuzluklardan beslenen ve oradan nemalanan bir iktidara dönüştü. Yani kendi yakın çevresi, çevresi iş dünyasında olan, kendisiyle birlikte hareket eden herkesi gerçekten besleyen bir mekanizma doğmaya başladı. Yani iktidara yakınsanız, iş dünyasındaysanız oh maşallah önünüz açık. Siyaset yapacaksanız, sivil toplum kuruluşundaysanız veya kültür, sanat, felsefe her alana ilişkin bir katkıda bulunmak istiyorsanız ülkenize, milletinize, o eğer hükümete yakınsanız maşallah önünüz açık, hiçbir problem yok. Ama siz AK Parti ve M H P'li değilseniz zaten ötekisiniz. Öteki olduğunuz için de ne sanatta, ne iş dünyasında, ne politikada, ne kültürde, ne sivil toplum kuruluşunda bir gelişim kat etmeniz mümkün değil. İşte sizin yapmış olduğunuz medya sektörü de öyle. Eğer iktidara yakınsanız hiçbir sorun, problem asla olmayacaktır. RTÜK sizle iyi geçinir, asla size ceza yollamaz. Ama iktidarın şakşakçılığını yapmıyorsanız eğer geçmiş olsun, artık sizin de RTÜK'le başınız belada demektir yani. Dolayısıyla iktidarın nemalandığı kaynak buralar. Yani düzensizlik, istikrarsızlık, e, kamu düzeninin olmaması en çok iktidarın istediği bir şeydir. Aksi durumda başıboş Suriyelilerin ortalıkta dolaşması, aksi durumda dediğiniz gibi ruhsatsız maden ocakları, ya bu ülkede Türk vatandaşı değilseniz açmış olduğunuz iş yerlerinin ruhsat almanıza gerek yok. Bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilseniz eğitim kurumları açabiliyorsunuz. Milli eğitim müfredatına dahil olmadan eğitim kurumları aç- açabiliyorsunuz. Yani sizin vatandaş olmamanız düzensizlik yapmanız için yeterli. Dolayısıyla iktidarın en çok nemalandığı yer burası. Ve bu yirmi bir yıllık iktidarda ölümlere sebep olan, aksaklıklara ve sorunlara sebep olan he, ve bu işin muhatabı olan hiçbir bakanın iş beceriksizliğinden dolayı istifa ettiğini hiç kimse duydu mu bu ülkede yirmi bir yıldır? Hayır, yok. Çünkü zaten kabullenmiyorlar bunu yani. Ayrıca iktidarın en iyi yaptığı bir şey var. Bakın gittikleri her yerlere Diyanet İşleri Başkanlığı'nı götürüyorlar. Gittikleri bu tür acılı olaylara Allah, kitap, Kur'an, kader, dini jargonlar ve dini argümanlar kullanıyorlar. Neden? Çünkü acıları Dini argümanlarla ört, örtüyorlar ve o duyguları da bu şekilde örtbas etmeye çalışıyorlar. Yani son AK Parti iktidarın son altı yıldır en iyi yaptığı şey bu. Yani vatan, devlet, millet, bayrak, din, mezhep, bunların algılarını en iyi şekilde kullanmaya çalışıyor ve maalesef sonuç da elde ediyor. Eğer sonuç elde etmemiş olsaydı, bakın Soma katliamı üç yüzün üzerinde insanın e, olmuş, e, vefat ettiği bir yerde sonuç, sonuç facia. Sonuç işte Bartın. Yani aslında maden yasası, maden işletmeciliğiyle ilgili, iş güvenliğiyle ilgili kurallar, uluslararası normlar, Avrupa Birliği standartları, tüm bu işleyişle ilgili bu tür standartlara aslında uyulmuş olsa, bakın altını çizerek söylüyorum, ne Soma olurdu ne Bartın olurdu. Asla olmazdı yani. İnsanlar bin sekiz yüzün üzerinde AK Parti iktidarında insanlar vefat etmezdi. Yani bu kurallar zaten var. Ama sorun şu, ihmal var. Çünkü o kurallara uymak maliyetti. O kurallara uymak patronların ve bu işten nemalananların işlerine gelmez. O kurallara uyunca sadece emekçiyi korumuş olursunuz ve işinizi düzgün yapmış olursunuz. Bu, bu da patronun maalesef maliyetleri açısından işine gelmiyor. Nerede kaç şey, kayıt dışı işler varsa maalesef son altı yedi yıldır Türkiye yol geçen anlamına döndü maalesef.
Evet. Evet. Soma davasından bahsederken sağlıklı bir e, yargılama yapılmadığına işaret etmiştiniz. O davada ailelerin avukatı olan, e, şu an ismini hatırlayamadım.
Can Atalay. Can Atalay.
Efendim? Can Atalay, evet.
Selçuk Kozağaçlı.
E, şeye alınmadı bugün, e, Bartın'a, şehir girişine alınmadı.
Serhan.
Evet, tam ismini emin değilim, not almıştım. Ha, Sercan Aran, pardon. Sercan Aran avukat e, alınmadı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz Cuma Bey?
Yani tabii Sercan Bey'in alınmamasını e, AK Parti M H P iktidarı açısından e, çok yadırgayamıyorum. Çünkü başta da bahsettiğimiz gibi ülkede son altı yıldır e, farklı bir e, yönetim şekli var. Kimseyi dinlemeyen, kendisinden olmayan herkesi hain ve terörist gören bir yapı var yani. Dolayısıyla e, bu normal bir durum. Ama şu da önemli, bu son zamanlarda dezenformasyonla alakalı biliyorsunuz e, meclise gelen bir yasa oldu. Gerçi bu Nisan ayında falan devreye gireceği söyleniyor ama orada da şunu yapmaya çalıştı.
bir Ocak'tı, bir Nisan'a ertelendi.
Evet, ha? E, aynen öyle. Şimdi dolayısıyla orada şunu yapmaya çalışıyorlar. E, yalan ama kime göre yalan? İktidar şunu demek istiyor. Benim dediğim her şey doğrudur. Karşıtı olan her şey kesinlikle yalandır. Şimdi en basiti bu e, Amasra olayıyla ilgili yaşadığımız süreçte trafo patlamasından bahsedildi. Dolayısıyla yalan bir haber. Peki geri çekmiş olmuş olsa bile bu kanun uygulanmış olsaydı o zaman sorumluları hakkında bir cezai işlem yapılması gerekiyordu. Dolayısıyla kendileri bir kalıp ortaya koyacaklar. Böylelikle herkes de susturmuş ve kontrol etmiş olacaklar. Yani hükümet şunu söylüyor açıkçası. Bugün avukatın başına gelen de o. Eyleme geçmeyeceksiniz, konuşmayacaksınız, görmeyeceksiniz, duymayacaksınız. Ama oturduğunuz yerde her şeyi düşünebilirsiniz. Düşündüğünüz hiçbir şeyi dile getirmemek kaydıyla. Yani bu ülkede düşünmek serbest, bir problem yok, özgür. Özgürce herkes düşünebilir. Ama düşündüğün hiçbir şeyi asla dile getirmeyecek ve eyleme geçirmeyeceksiniz. Böyle bir iktidarda hepimiz birlikte yaşıyoruz maalesef yani.
Evet. E, hükümet bir konuda adım atacakken, bir yasa yapacakken muhatapların görüşlerine başvurmuyor. Bunu neden yapıyor?
Evet.
Bunun özel bir nedeni var mı?
Vallahi özel nedeni bir defa siyasi. Yani şuna bakıyor. Eğer kendinden değilse, örneğin Türk Tabipler Birliği onların düşüncesine, onların e, yandaş bir e, kurumu değilse yok sayıyor. Bunu bu pandemi sürecinde gördük. E, odalarla işbirliği yapmadan, odaları dışlayarak, odaların bütün o e, düşüncelerini, tespitlerini göz ardı ederek götürmeye çalıştılar ve Türkiye çok ciddi kayıplarla karşı karşıya kaldı. beş yüze yakın sadece sağlık emekçisi bu iktidarın yaptığı yanlış uygulamalar nedeniyle hayatını kaybetti. Ve e, on binlerce, yüz binlerce vatandaşımız bu Covid sürecinde hayatını kaybetti. Dolayısıyla iktidar kendine yandaş, arka bahçesi olan kurumlarla iş tutuyor. Ha, bu benim siyasi düşünceme yakın değil, bu muhalif ya da bu daha objektif olaylara bakıyorsa bu iktidarın işine gelmiyor. Bu bir. İki, tümüyle rant odaklı meselelere bakıyor. Şimdi öyle kuruluşlar var ki, öyle odalar var ki, öyle sivil toplum kuruluşları var ki onlar için e, insan odaklı bir düşünce anlayışı söz konusu. Ama bu iktidarda böyle bir mesele yok. Bu iktidarda yandaşlık ve rant ön planda olduğu için e, Maden Mühendisleri Odası'nın söyledikleri işine gelmiyor. Tabipler Birliği Odası, Tabipler Birliği'nin söylediği bu iktidarın işine gelmiyor. Keza İnşaat Mühendisleri İMO'nun söylediği bu iktidarın işine gelmiyor. Veteriner Hekimleri Odası'nın söylediği bu hükümetin işine gelmiyor. Çünkü onun E, o kazançlarına, haksız kazançlarıyla örtüşmüyor bu bunların söylediği. Onun için onları yok sayıyor, görmezden geliyor. Üstüne üstlük düzenlemelerle oraların yönetimine bile müdahale ediyor. Oraların yönetimini derdest etmek için, e, e, farklı bir anlayışa büründürmek için biliyorsunuz geçmiş yıllarda düzenlemeler yaptılar. E, tek amaçları vardı. İşte Barolar Birliği'nde alternatif barolar yaratmak da bunların örneklerinden bir tanesiydi. Bunlar sadece iktidarın kendi siyasi çıkarları üzerine kurguladığı girişimler.
Evet. Ee, Cuma Bey, bu özel olarak e, maden ocaklarındaki bu kazaların ama genel olarak da iş kazalarının önlenmesi için Gelecek Partisi olarak sizin çözüm önerileriniz nelerdir?
Evet, öncelikle hocama çok teşekkür ediyorum, Ayhan hocama. Bu işin e, teknik konusunu çok güzel özetledi. Ve ben onu dinlediğimde aslında şunu anladım. Başta da ilk program başında size de yaptığımız sohbet gibi. O da şu, e, kesinlikle iktidar bilimsel olaylara yaklaşmıyor ve iktidar teknik konuda bilim adamlarının ne dediğiyle de çok orantılı davranmıyor ve oradan gelen sözleri de ciddiye ve kayda almıyor. Çünkü ben hocamı dinlediğimde şunu net gördüm. Eğer yönetmeliklere, lisanslara, ruhsatlara, anlaşmalara, bu konuyla ilgili talimatlara, önergelere, yönergelere uyulmuş olsaydı, belki bu e, Amasra için bunu demek erken ama en azından bundan önceki tüm e, bu tür ihmalli olan e, konularda bunların hiçbiri olmayacaktı. Yani can kayıplarımız olmayacaktı yani. Avrupa'da olmadığı gibi veya diğer ülkelerde olmadığı gibi bu netleşmiş oldu. Şimdi Gelecek Partisi olarak bugün Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu bir açıklama yaptı. Dedi ki biz hükümete geldiğimizde Maden Bakanlığı'nı kuracağız. Çünkü bunu sadece hükümetin torba anlayışı var. Her şeyi birleştirip toptancı yaklaşma. İşte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi, Çalışma Sosyal Bakanlığı gibi. Yani bakanlıkların bütçelerini tasarruf edeceğiz diye aldılar, küçülttüler, küçüldüler. Sonuç, sonuç facia. İşte komisyonlarda teknik konular geliyor. Çevreyle ilgili, turizmle ilgili, kültürle alakalı veya diyelim ki işte madenle alakalı, enerjiyle alakalı ihtisas komisyonları bunlar. O ihtisas komisyonlarında hocamız gibi insanların dinlenmesi gerekiyor. E, birliklerin, odaların dinlenmesi gerekiyor. Ama kimsenin falan dinlediği yok. Her kişinin tek başına yürütülen bu Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanımızın yanındaki bir danışman, madenle ilgili kendini uzman gören birisi örneğin iki üç kelime yazıp iki saatte kanunlaştırabiliyor. Kimseye sormaya da gerek yok.
Yani Barolar Birliği'ni işte alternatif baro kurarak, yani Mimarlar Odası'na bakış açısını kamuoyu zaten biliyor. Yine aynı şekilde doktorlara veya mühendislere de iktidarın bakış açısını kamuoyu çok iyi biliyor yani. Yani elinde gelse zaten kapatacak, kendisi kendi iktidarını rahat bir şekilde yürütecek. Şimdi dolayısıyla Gelecek Partisi şunu yapacak. Maden Bakanlığı kuracak. O Maden Bakanlığı'nın içerisinde bu tür konuların denetimiyle ilgili bir sistem organize edecek. Aslında başta da dediğim gibi zaten bunlar var. Konu denetimle alakalı, denetimsizlikle alakalı. Yani denetleyen yok, hesap soran yok. Şimdi bunlar yapılmadığı için bugün savcıların hükümetin yetkililerini sanık sandalyesine oturtması gerekiyordu yani. Diğer bir konu da yine e, Gelecek Partisi işveren ve işçi arasında çalışma koşullarını disipline eden, Çalışma, e, Çalışma Bakanlığı'nı ilgilendiren, e, çalışma koşullarını da iyileştiren e, önergeleri var. Bu konuyla ilgili çalışmaları var. Bugün Sayın Genel Başkanımız da bahsetti. Zaten bu iki konu ele alındığında, teknik çalışmalar da yapıldığında biz sorunların ve problemlerin çözüleceğine inanıyoruz. Ama her şeyden önemlisi denetimin yapılması. Zaten denetim yapılmış olsaydı, Sayıştay raporu dikkate alınmış olsaydı veya dediğim gibi yönergelerdeki talimatlara, oradaki e, işlet, devletin işleten kurumu uymuş olsaydı bu facia olmayacaktı. Bana göre bu katliam da olmayacaktı yani.
Evet. Bir dakika içerisinde özetlersiniz.
Ölüm, ölüm. Eyvallah. Ölümler üzerinden çıkan kömür bir işe yaramaz. Başkasının yangınında da yemeğimi ısıtmaktan, evimi ısıtmaktan yorulduk ve bıktık. Ve hiçbir şey, hiçbir kömür ısıtamaz. Babası madende ölmüş bir çocuğun yüreğini diyorum. Allah'tan rahmet diliyorum vefat edenlere. Altılı Masa'nın önümüzdeki ilk seçimlerde geleceği iktidarla bu tür acı olayların son bulacağına da eminim. Bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Böylece